Selamünaleyküm. Evet değerli arkadaşlar, tecvid kurallarımızdan birisi de idgam misleyn. Şimdi idgam kelimesini önce bir hatırlamak gerekirse idgam şeddelemek demekti. Yani şeddeli okumak demekti. E, misleyn de e, bir şeyin yine kendisiyle, kendi benzeriyle karşılaşması anlamında. Tabii ki burada kendisiyle karşılaşması. Yani benzeriyle karşılaşması demek. Misil demek, benzer demek. Şimdi burada ne diyor? Mahreçleri ve sıfatları aynı olan iki harften birincisi sakin. Aslında burada mahreçleri ve sıfatları aynı olandan kastettiği bir harfin yine kendi kendisiyle karşılaşması. Örnekleri görünce daha iyi anlayacağız. Birincisi cezimli ise, yani sakinse, ikincisi harekeli ise bunlar bir araya geldiklerinde ne olur? İdgam misleyn olur. Yani şeddeli okunurlar. Ee, örneğe bakalım. İdrib bi'asake. Bakın B harfi var. Sonra arkasından bir B daha gelmiş ama birinci B harfi şey, e, cezimli, ikinci B harfi harekeli. Ayrı bir kelime, ayrı bir kelime. Evet, B harfi cezimli, B harfi harekeli. Ne oluyormuş? İdrib bi kelimesinin sonunda cezimli B harfi vardır. Cezimli B harfinin bir asake kelimesinin başındaki B harfi harekeli B harfi gelmiştir. E, bu durumda idgam misleyn olur. Evet, örneğe bakıyoruz. Bakın, buradaki cezimli B, buradaki harekeli B. Okunurken biz burada sanki cezim yokmuş gibi B harfi, şeddeli B harfi varmış gibi okuyoruz. Ama yazılışta böyle yazılması gerekiyor. İdrib bi asake. Bakın bütün harfler için geçerlidir bu. İki harfi istisna edeceğiz ama biz genel olarak e, öğrenmek için e, Arap alfabesinde Kur'an-ı Kerim okurken kullanmış olduğumuz yirmi sekiz tane harf vardır. Lam elifi bir harf olarak saymadığımız için yirmi sekiz diyoruz. Eğer lam elifi bir harf sayarsak yirmi dokuz olur. Çünkü lam elif, lam ve elif harfinin birleşmesinden meydana gelmiş bir harftir. O nedenle yirmi sekiz tane harf var ki bu yirmi sekiz harfin her birisi eğer kendisiyle karşılaşırsa şurada olduğu gibi, yani birisi cezim, diğeri hareke olursa e, idgam misleyn olur. Şimdi şuraya bakarsak burada bakın iki tane istisna harf var. Birisi nun harfi, birisi mim harfi. Yani geriye yirmi altı harf kalıyor. yirmi altı harften e, her birisi kendisiyle karşılaştığında idgam misleyn oluyor ama bu ikisi nun nunla karşılaşırsa, mim mimle karşılaşırsa işte o zaman idgam misleyn meal gunne oluyormuş. Ve diyor ki bakın şurada bir buçuk elif miktarı tutularak okunur. Şeddeli nun ve şeddeli mim harfleri. Şimdi bakalım burada ee, inne.
Yani bunun aslında açılımı nedir? Nun, nuna uğramış. İnne gibi öyle düşüneceğiz. Burada e, idgam misleyn var. İnne, nun, nuna. Fi kulubihim meradun. İşte bu idgam misleyn meal gunne örnek veriyor şu anda. Mim harfi mim harfine uğramış. Çünkü bu harflerin yani nun ve mim harfinin kendi yapısında gunneleme vardır. Yani e, bila gunne değil me'al gunne vardır. Onun için ne diyoruz? İnne fi kulubihim meradun mim mime. Yani zaten bu, bunu telaffuz edip buna geçtiğimizde ister istemez e, idgam misleyn me'al gunne yapmış oluyoruz. Yine burada da aynısı var. Ve men muammirhu ve mimme. Burada aslında min ma'dir. Yani min cezimli nun ma ama e, burada yazılışta ne yapıyoruz? E, yani e, yazılışı da aynı şekilde yapıyoruz. Min ma değil de mimme diye. Bu şekilde bir yazım şekli oluyor. Bir de idgam mislen bila gunne varmış. Yani idgam mislen meal gunne ya da idgam mislen bila gunnedir. İdgam mislen deyince ikiye ayırıyoruz. yirmi altı A harfi yani bunlar şimdi. Bakın bu mim harfi ve nun harfinin haricinde kalan yani yirmi altı harf. O zaman ne olurmuş? İdgam bila gunne olurmuş. İdgam mislen bila gunne de idgam yapılır diyor. Ee, ancak gunne yapılmaz. Yani buna biz idgam mislen demiyoruz artık da maksat hani idgam meal gunneye karışmasın diye idgam mislen bila gunne diyoruz. İdgam yapılır ancak yani şedde yapılır ancak gunne yapılmaz. Çünkü harflerin yapısında o zaten yoktur. Ve harfler kesinlikle tutulmaz. Mesela burada lam harfi gelmiş, lam harfi gelmiş. Birisi cezimli, birisi hareket. Ne yapıyoruz? Sanki ikisini şeddeliymiş gibi okuyoruz. Belleccu. Yani buradaki gibi fi kulubihim meradun diye tutmuyoruz. Belleccu. Şeddeli lam gibi okuyoruz. Belleccu. Gad dehalu. Burada bakın normalde aslında kalkale var. Şunu görmezsek, dehaluyu görmezsek gad dememiz lazım ama kendisinden sonra yine dal harfi geldiği için gad dehalu diye şeddeli okuyoruz. Tutmuyoruz kesinlikle yani. Evet, burada da örnekler vermiş. Min narin idgam misleyn me'al gunne lehum mağfiretun idgam misleyn me'al gunne aleyhim mu'sade idgam misleyn me'al gunne. İzzehebe sadece idgam misleyn yani <clears throat> me'al gunne olmadığına göre idgam misleyn bila gunne diyebiliriz buna. Yani sadece idgam misleyn desek de olurdu ama idgam misleynin bir de me'al gunnesi olduğu için karıştırmamak için izzehebeyi e, idgam misleyn bila gunne diyebiliriz. E, ve ve nasaru mim ve nun harfinden birisi olmadığına göre yirmi altı harften birisi olduğuna göre bu ikisi, bu da idgam misleyn yine bila gunne. E ve ve nasaru. Şeddeli bağ varmış gibi okuyoruz. Yine burada da fema rabihat ticaretuhum şeddeli T harfi varmış gibi okuyoruz. İdgam misleyn bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki tecvid kaidemizde görüşmek üzere.